Allah Allah. Heh, buldum.
Geç. Bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sat. Bağırarak evet. Tam. Evet.
Hocam bir tane bana doğru bakabilir misiniz?
Yani hocam şöyle takın önce.
Hocam bir de burada.
Buradayız hocam. Bu da çiçeğimiz. Masanıza koyarsınız.
Başhekim Bey, çok zahmet etmişsiniz gerçekten.
Estağfurullah.
Teşekkür ediyorum.
Kendisi bu sene Estonya'da yapılan Taekwondo Promise Avrupa Şampiyonası'nda altın madalya almış ve bizim göğsümüzü kabartmıştır.
Avrupa Şampiyonası.
Hastanemizden böyle sporcu bir hocamızın, bir arkadaşımızın çıkması bizi gerçekten ziyadesiyle gururlandırmıştır.
Amacımız tabii ki altyapıdaki küçük çocuklarımızın istikbale kavuşması ve ülkemizi İstiklal Marşı'nı yurt dışında okutarak bu mücadeleyi vermesi için zaten çalışıyorum. Buna da gayret edeceğim. Benim şahsen Avrupa Şampiyonalarında yarışmamın tek amacı küçük kardeşlerimize örnek teşkil etmek. Onların da bu yaşlara kadar gelseler dahi bayrağımızı taşıyacaklarına inanmaları gerektiği açısından buna gayret ediyorum. Bu gayretim de inşallah ölene kadar devam edecektir. Ben Başhekim Bey'e yaptığı bu katkılardan dolayı çok teşekkür ediyorum.